8.30'dan itibaren baraj kapakları açılmaya başlandı. Baraj kapaklarının açılmasının nedeni su seviyesinin oldukça aşağı düşmesi ve bizim arama alanlarımızın biraz daha daraltmak için amacıyladır. Vali Bey bu konuda inisiyatif kullandı. Bir haftadan beri uğraşıyor. Barajda yaklaşık 35 milyon metreküp su boşaltılacak. Bu bize ne fayda sağlayacak? Bu kıyı alanlarda, yani barajın şişkinliğinden kaynaklı kıyı alanlarında boşalma olacak. Ana akarsuya gelecek. Biz bu arada kontroller yapacağız. Bu kontroller içerisinde bulmayı umuyoruz arkadaşları, o gençleri bulmayı umuyoruz. Bize bunun dışında da yine yaklaşık 55 kilometrelik bir hatta biz arama çalışmaları yapıyorduk. Böylece 17 kilometresini kontrol etmiş olacağız. Denetim altına almış olacağız. Dün saat 8.30'dan itibaren baraj kapakları açılmasından sonra gördüğünüz gibi su seviyesi oldukça düştü. Karşıdaki büzü esas alıyoruz. Daha önce su oranın içerisindeydi. Şimdi yaklaşık 80 santim aşağı inmiş. Bu bizim için büyük bir avantaj. Aramalarımızı kolaylaştırıyor. Hızlı bir şekilde ekipler şu anda sahada. Herkes arama kurtarma çalışmaları içerisinde. Dün yaklaşık 1200 kişi vardı. Bugün de aynı kişiler, aynı ekipler kendi bulundukları sektörlerde hızlı bir şekilde arama yapıyorlar. Umudumuz o ki biz bunu kısa bir sürede sonuçlandıracağız. Barajın çekilmesi 3,5 günü, Vali Bey'in söylediğine göre 3,5 gün falan sürecek yaklaşık. Bu bizim için büyük bir avantaj. Bu 3,5 günü çok hızlı bir şekilde değerlendireceğiz ve sonuç almaya çalışacağız.